Zaten ben o derini hiç sevmemiştim biliyor musun? Ne o öyle hastanede, karakolda her yere savaşa bir yanaşmalar, öyle süzek süzek bakışlar falan. Sarı çıyan. Oh iyi olmuş kız. Ay şimdi ben sana sabah ne oldu onu anlatayım. Birileri geldi, dükkanda ne var ne yoksa hepsini aldı götürdü. Ve dahası için de sipariş verdi. Yine geleceklermiş.
Kim o? Set için gelenler mi?
Hayır kızım hayır. Bunlar böyle otelci miymiş neymiş orada böyle açık büfe falan yapıyorlarmış, onun için almışlar. Sonra dediler ki biz yine geleceğiz. Siz bize bir teklif geçin, öyle bilgisayardan bir mail çekin falan dediler. Ben hiç anlamıyorum o işlerden, onlara artık sen bakarsın.
Her gün mü gelecekler?
Evet. Bak o arkandaki vazonun oraya kartlarını koydum ben onların. Onları araman lazım. Kız mahalleli boş döndü ama her günde bu kadar para gelirse vallahi zengin oluruz ha.
Buyurun. Ben Jasmine Anderson. Kim? Meryem mi? Demek o muhteşem şeyleri yapan sizsiniz.
Beğenmenize sevindik. Nereden buldunuz bizi?
İstanbul'da koklaya koklaya sizin fırını bulabilir insan.
Çok teşekkürler ama yapmayın lütfen.
Peki. Sizi daha fazla mahcup etmeden hemen konuya giriyorum o zaman. Bizim çok da büyük olmayan ama epeyce rağbet gören bir butik otelimiz var. Sizin gibi ev tipi üretim yapan bir fırın arıyorduk. Hatta her sabah aynı miktarda alım yapmak istiyoruz.
Her sabah. Yani siz zaten fırında ne var ne yoksa almışsınız.
Biz sadece kalanları aldık. Eğer daha fazlasını üretebilirseniz onları da alırız.
Tabii ama dediğiniz gibi biz az çalışanlı bir fırınız. Her gün o miktarı çıkaramayabiliriz. Yani isterseniz ben bir hesap yapayım. Ne kadar ürün çıkarabiliriz sonra size bilgi vereyim, olur mu?
Güzel. Bakın hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir gün otelimize gelin, sizi misafir edelim eşinizle. Ha ya da sevgilinizle. Çok romantiktir.
Olur tabii, o da olur. O zaman ben hesabımı yapayım, size mail atayım.
Peki, görüşmek üzere.
Kız ne diyorsun, zengin mi olacağız ha? Ne yaptın? Çıkabildin mi içinden ha?
Yani 3 kez kontrol ettim. Çıkan para hayli büyük.
Hii, Allah'ım sonunda biz de gün güneş yüzü göreceğiz galiba ha?
Hem bu otel işi, hem mahallelinin ihtiyacı. Bizim bayağı bir çalışmamız gerekecek Selma. Bazen geceleri bile.
Ayol çalışmaktan mı korkacağız? Çalışırız, ne var?
Bu Savaş'ın payı. Bu da işte faturalar, dükkanın ihtiyaçları falan. Kalanı da ikiye böldüm. Yarısı sana, yarısı bana. Maaşına kadar böyle idare ederiz artık.
Aşk olsun kız, ne maaşı? Oğlumla beraber evinde kalıyoruz. 5 kuruş kira vermiyoruz be.
Olmaz öyle şey. Sigortan da olur. Ama galiba bizim yanımıza bir de birini almamız gerekecek. En azından getir götür işleri için.
Biz seninle iş aramak için ne paralandık unuttun mu? Biz de bir garibanı sevindirelim. Alalım kız birini işe. Vallahi alalım.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Çıkıyoruz. Ben Savaş'ın payını yatırıyorum. Sen de Ali'ye bir şeyler alırsın. Okuldan gelince sürpriz olur.
Ay çok sevinecek gariban.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.